El terlemesinin ne kadar zor olduğunu birçok kez videolarımızda anlattık. Kişi bir tedavi alternatifine yöneliyor. Botoks bunlardan birisi. Veya diyelim ki medikal tedavi, ilaç tedavisi kişi alabilir. Bunların bazıları çok ciddi sistemik yan etkileri var, özellikle ilaç tedavisinin. Yine başka bir tedavi yöntemi denenebilir. Ancak en kalıcı ve etkili tedavi her zaman olduğu gibi bugün de ETS ameliyat dediğimiz klipsli ETS ameliyatıdır. Biz burada klips kullanıyoruz ve bu ameliyat sonrasında gördüğümüz, görebileceğimiz muhtemel komplikasyonları, problemlerin olmaması için veya bunları ortadan kaldırmak için ikinci bir şansımız olsun diye ameliyatımızı klipslerle yapıyoruz. Değerli arkadaşlar, günümüzde el terlemesinin kalıcı tek tedavisi var. O da ETS ameliyatıdır. Ve bununla ilgili tecrübeli bir ekibe klipsle yaptırdığınız bir ameliyat, yeni yöntemleri kullanmanız sizin cerrahi komplikasyonlarda karşı karşıya kalma ihtimalinizi düşürecek, ameliyatta memnuniyet oranınızı yükseltecektir.